Arkadaşlar merhaba. Açık öğretim üniversitelerinin harcını yatırmak için Ziraat Bankası üzerinden şuradan kartsız işlemlere basıyorsunuz. Ardından ödeme işlemlerine basıyorsunuz. Ardından eğitim, sınav ödemelerine basıyorsunuz. Üniversite ödemelerine basıyorsunuz. Anlaşmalı üniversitelere basıyorsunuz. Yurt içi üniversitelere basıyorsunuz. Ve ödeme yapılacak üniversitenin il plaka koduna giriyorsunuz. Mesela yirmi altı. Giriş tuşuna basıyorsunuz. Buradan üniversiteyi seçiyorsunuz. Daha sonra da açıköğretim tuşuna basıyorsunuz. Burada da T C kimlik numaranızı veya öğrenci numaranızı yazıp gidiş tuşuna bastığınızda işleminiz başarılı bir şekilde gerçekleştiriliyor. Ödemenizi yapabilirsiniz.